Selam arkadaşlar. Geçenlerde bir videodan bahsetmiştim size. Bir oyundan bahsetmiştim videomda. Crypto Royale adlı oyundan YouTube videomda bahsetmiştim. Hatta YouTube videomu da yanda sizlere açmak istiyorum. YouTube videomda demiştim günde 100 liraya kadar kazanamazsınız, kazanabilirsiniz diye. O civar kazanırsınız diye. Şu an artık çok daha fazla kazanabilirsiniz. Neden? Crypto Royale'in tokeni Roy 0.64 cent oldu. Yani 20 tane Roy kastığınız zaman direkt 1,20 dolar kazanıyorsunuz. Hatta daha fazla kazanıyorsunuz. 20 Roy'a 1,28 dolar kazanıyorsunuz ve 20 Roy kasmak bir turnuvaya katıldığınızda 5 dakikanızı alıyor. Turnuvaları takip edip çok güzel bir şekilde kazanırsanız, turnuvaları kazanırsanız hatta 100 Roy falan kazanırsınız. Kazanamazsanız da en düşük 15-16 Roy verir. O da sonunculardan olursanız öyle. Çok fazla Roy kazanabiliyorsunuz. Yani günde 3 turnuva olduğunu varsayarsak, hafta içi galiba 3'tü. Sadece 3 turnuvaya katılarak bile yaklaşık olaraktan 5 dolar kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Dolar çeviriye atayım. 5 dolarda kendiniz kazansanız en kötü ihtimalle bence güzel oynarsanız 110 lira kazanmış olursunuz doların bu kurunda. Tabii ben doların artacağını da baz alırsak, artacağını da düşünürsek yaklaşık günde 130-140 lira kazanabilirsiniz. Coin daha da artıyor. Bu aralar uçuşta bakın gördüğünüz üzere, yani 10 sente 20 sente çıkarsa coin diye bu videoyu çekmek istedim. Bu fırsatı kaçırmayın. Şimdiden roylarınızı kasıp cebe atabilirsiniz. Genelde dediğim gibi öğrenci dostlarımız için çok güzel bir proje bu. Hani belki biraz daha royu 30 sentlerde falan görürsek artık öğrenci dostlarımız için değil, herkes için çok güzel bir proje olacak. Nasıl MetaMask'ınıza roy atabileceğinizi videoda göstermiştim. Yakınlarda istiyorsanız royu normal cüzdanımıza çekmeyi de videosunu çekerim. Ama oyunun mantığını zaten ilk mantığını anlatmıştım. Şimdi tekrardan oynayıp mantığını tekrardan anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar buraya girdiğiniz zaman oynamaya Discord'unuzu bağlamayı unutmayacaksınız. Discord'unuzu bağlamazsanız kazandığınız roylar boşa gider. Benim 15 royum var şu an bakın. 15.09 royum var. 2 dakika oynayacağız. Ne kadar geleceğini göreceksiniz. Dur, play diyorum. Hemen bakalım, 2 dakikada bile çok kolay bir şekilde kasacağız bakın. 15.09'du. Liginize göre vesaire geliyor oylar. Hemen bir VC atalım. Şöyle vuralım. Birini öldürebildik mi? Yok, öldüremedik. Biraz tryhard oynayayım anlatırken genelde çok oynayamıyorum ama. Tamam, o çocuk araya gitti büyük ihtimal. O da sarı olacak. Ben mavi olayım şurada. Bu sarılı bana vurabilir. Kanka niye vuruyorsun ki? Niye yani? Allah, biz ölmek üzereyiz. Şuradan bir şeyler alalım. Arkadaşlar renklerin birbirlerinin üstünü var. Mavi renk Pembeye, pembe renk sarıya, sarı renk maviye üstün. Yani renklerin üstünlüğünü kullanarak birbirlerinizi öldürebiliyorsunuz insanları. Beni öldürdüler, 5. oldum. İlk 3'e gelirseniz mesela bunları satmak da ROI getiriyor bana. Mesela bunu sattık atıyorum 0.1 ROI geliyor. Birinci olursak en az 3-4 ROI alırsınız. Diyeyim çarka göre 80 ROI da alabiliyorsunuz birincilikte. Buna girmem mantıklı değil pek. La öldürmedi. Aa, öldürdü. Tamam, büyüdük. Yani ben ROI'un fiyatı arttığı için önceki videodaki parayı beğenmeyenler varsa ROI fiyatı arttı demek için bu videoyu çektim. Bence gayet hepiniz için güzel bir haber olacağını düşündüğüm için çektim. Kanka bir bas git ya. Mavi olursa Allah, hepsi mavi şu an. Mavili beni bırakır mısın? Mavili. Tamam, evet bırakmadı beni. Ben de şöyle yaptım. Tamam ben büyüdüm de beni kovalarsa ben alan dışına çıkmak isterim ha. Ya niye kovalıyorsun ki öyle? Şu adamı bitirmek istiyorum. Heh. Oradan mavileri alıp gelirse sıkıntı olabilir için benim için. O dışarıda olduğu için canı gidecek. Çok agresif oynarsa da yenileceğini düşünüyorum. Evet. Hemen gidip vurursam tak, bakın mesela birinci oldum. Bakalım kaç roy alacağız. Birinci olduğumuz zaman şu an bu maçta 26 roya kadar alabiliyorum. Sarı gelseydi iyi olacaktı. 0.27 roy aldık. Yani şansınız biraz önemli. Bunları da satacağım. Bakın 15 nokta sürekli artacak fark ederseniz bakın. Sürekli royumuz artıyor. Yani bunun bir de yüksek modlusu var. Onu oynarsanız daha da fazla kazanabilirsiniz. Tabii ki de risk büyür. Tekrardan bu oyunu anlatmamın sebebi dediğim gibi ben size bu oyunu çektiğimde ROI çok düşüktü. 100 ROI 1 dolar ediyordu. Şu an 10 kaç ROI? Bakayım hemen bir hesaplayacağım şu elbisin. Biraz agresif oynadım size. Ya şöyle oyunun mantığı da şu. Renklerin birbirlerinin üstünlüğü var. Mouse'unuza bastığınızda canınız gidiyor gibi düşünün. Mouse'la ne kadar az basarsanız o kadar iyi ama basmazsanız da hızlı koşamazsınız. Mesela öldük şu an. Bakalım ben bir hemen 1 dolar kaç ROI ediyor? 15 ROI arkadaşlar 1 dolar ediyor. Yani günde turnuvalara katılarak sadece 5 dolar değil 5 dolara yakın kasabilirsiniz demek istediğim buydu. Çekim işlemlerini dediğim gibi buradaki hangi videomda burada? Yatırımsız para kazandıran oyun videoma giderek bakabilirsiniz. Nasıl çekeceğinizi, nasıl para kazanacağınızı daha detaylı anlatıyor. Burada da ROI'un yükselttiğini belirtmek isterim tekrardan. Çok güzel projelerle daha karşınızda olacağız. Abyss oynamaya devam ediyorum. Abyss videosunu takip ettiyseniz Abyss'te kripto binası kurmayı başardım ve para kazanıp para çekmeye başladım. Onunla ilgili de bir bilgi isterseniz, video isterseniz onu da çekebilirim. Burada da tekrardan söyleyeyim dedim.
Bu oyun bedava. Tabii ki de Abyss'e girmenizde 2-3 dolar bir şey. Ona da girmek isteyenler var ise Abyss videomu da göz atabilirsiniz. Tabii ki de bu videoda kazançtan asla korkmayın demeyeceğim. Çünkü bu videoyu da oynarken bir şey kaybetmiyorsunuz ama Abyss için söylediklerimi kendi iradenizle yatırım tavsiyesi olmadan algılarsanız sevinirim. Çünkü yatırım tavsiyesi değil onunla ilgili dediğim, ama bu oyunda zaten yatırım tavsiyesi vermem. Çünkü bir şey yatırmanıza gerek yok. Sadece bedava girip Ranked'a basıp Discord'unuzu bağlayıp oynuyorsunuz. Bakayım ekleyeceğim başka bir şey var mı? Anlatmadığım bir şey. Dediğim gibi günlük turnuvalara nasıl katılırsınız onu da anlatayım. Günlük turnuvalara bazen böyle error verdiği oluyor. Geri deyip bir daha açıyorsunuz. Turnuvaya basıyorsunuz Tournaments'ı. Mesela 6 saat sonra bir turnuva var. Genelde gece 3 gibi bir turnuva oluyor. Öğlen saatlerinde bir turnuva oluyor. Öğleden sonra bir turnuva oluyor. Olmak üzere günde 3 turnuva oluyor. Yani üçünde birlikte iyi bir skor yaparsanız, ortalama 20 roy kazandığınızı varsayarsanız 4 dolar para sadece günlük oradan alırsınız. Bence bir yemek parası çıkar ve daha fazlasını da kasacağınızı düşünüyorum. Şurada staking muhabbeti var. Staking muhabbeti de şöyle, onu da anlatayım hemen size. Oyun oynarken coin stake ederseniz, şu an bir hesaptan maksimum girebilirsiniz dedi, delirdi. Evet, şu an bende başka bir yerde açık değil ama delirdi oyun. Evet, IP adresinden bir kez oynayabilirsiniz diyor. Başka bir yerde açık mı? Değil. Allah arkadaşlar delirdi. Neyse, bazen deliriyor. Birazdan gelir tekrardan. Burada dediğimiz gibi fazla coin stake ederseniz, şuradaki staking muhabbetinde okursanız bonus daha fazla coin kazanabilirsiniz. Bonusum şu an benim 1.26x kazandığımı bununla çarpıyor. Mesela bunu 2 yaparsanız çok daha fazla kazanırsınız gibi de alternatifleri var. İsterseniz benim Discord'uma gelip sorularınızı sorabilirsiniz veya oyunun Discord'una gidip daha fazla Türklerle veya yabancılarla konuşarak bilgi alabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimlerin tümünü açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.